Şimdi önceki derste de anlatmıştım. Geometrik cisimle geometrik şeklin farkını, geometrik şekil iki boyutluydu. Geometrik cisim üç boyutluydu. Şimdi bu başlıca 7 tane geometrik cismimiz var. Bu geometrik cisimlerin isimlerini, yüz sayılarını, köşe sayılarını ve ayrıt sayılarını yazacağız. Bunu tek tek üzerinden gidelim. Hemen şuradan birinci geometrik cismimiz. Birinci geometrik cismimizin ismi küptür. Küptür. Bunun yüz sayısı, daha önce de söylemiştim, bu arkadaki kesik çizgiler orada var olan aslında ama bizim görmemizin <clears throat> mümkün olmadığı, çevirdiğimiz zaman görebildiğimiz ayrıtı ve ayrıtları ve köşeleri gösterir. Örnek hemen göstereyim şurada. Bu bir küp. Bu şekilde görebiliyoruz ama her seferinde 300'ü görebiliyoruz. En fazla 300'ü görebiliyoruz. Burada da onu göstermek için arkaya kesik çizgiler atılmış. Biz de eğer küp çizersek bu kesik çizgileri atmalıyız ki daha güzel, daha anlamlı bir görüntü olsun. Yüz sayısı, yüzlerini sayalım. 100, birinci yüz, altta ikinci yüz. Yanda 3, önde 4, bu yanda 5, arkada 6. Küpün 6 yüzü var. Köşe sayısı, köşeleri de işaretleyelim hemen. Köşeler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Budur. Köşe sayısı 8. Ayrıt, daha önce de söylemiştim. Ayrıt demek yüzleri birbirinden ayıran çizgilerdi. Ayrıtlar. İlk önce üstteki ayrıtlardan başlayalım. 1, 2, 3, 4. Alttakilere bakalım. 5, 6, 7, 8. Yandakiler 9, 10, 11, 12. Küpün 12 ayrıtı vardır. Hemen dönelim. İkinci geometrik cismimiz. İkinci geometrik cismimiz küredir. Küre, nerelerde küreye rastlarız? Portakal küredir. Futbol oynadığımız, basketbol oynadığımız toplar küredir. Yüzümüz, suratımız, kafamız küreye benzer. Dünyamız küre şeklindedir. Kürenin yüzü yoktur, yüzeyi vardır. Kürenin bir yüzü yoktur. Yüzün düz olması lazım yüz diyebilmemiz için. Köşe sayısı sıfırdır, yoktur. Kürenin köşesi yoktur. Ayrıtı da yoktur. Devam edelim.
Bu geometrik cismimizin ismi konidir. Koni. Koniye nerede rastlarız? Yazları yediğiniz dondurmaların külahları koni şeklindedir. Parti şapkaları, yılbaşı şapkaları <laughs> koni şeklindedir. Çizgi filmlerde izlediğiniz büyücülerin şapkaları koni şeklindedir genellikle. Ve yollarda bazen gördüğümüz kırmızı beyaz kukalar vardır. Bazı dükkanların önüne park edilmesin diye onlardan koyarlar. Onlar da konidir. Onların şekli de konidir. Koninin yüz sayısı iki yüzü vardır. İki tane yüzü vardır. Bir alttaki yüz, bakın koni, bir altındaki dairesel alan vardır. Bir de üst tarafındaki geniş bir üçgene sahiptir. İki adet yüzü vardır. Koninin iki adet yüzü vardır. Koninin köşesi yoktur. Ayrıtı yoktur. Geçelim diğer bir şeklimize. Dikdörtgenler prizması. Dikdörtgenler prizması küp gibi 8 köşesi, 12 tane ayrıtı, 6 tane de yüzü vardır. Ancak bütün yüzleri dikdörtgen şeklindedir. Küpten olan farkı odur. Küp bütün yüzleri karedir. Dikdörtgenler prizması ise bütün yüzleri dikdörtgensel bölgedir. Bunun da bilgilerini yazalım. Bunun ismi dikdörtgenler prizması. Hemen yazalım. Dikdörtgen prizma. Bu şekilde de yazabiliriz. Dikdörtgenler prizması şeklinde de yazabiliriz. Dikdörtgenler prizması. Yüz sayısı küple aynıdır. 6 adet yüze sahiptir. 6 adet yüze sahiptir. Köşe sayısı bunun da aynı küpteki gibi 8 köşesi vardır. 12'de ayrıtı vardır. Küple hemen hemen aynı görünmesine rağmen şekil olarak çok farklıdır. Şekil olarak farklıdır. Nerelerde görürüz bu? Kalın kitaplar genellikle dikdörtgen prizma şeklinde görünür. Bazı televizyonlar dikdörtgen prizmadır. Özellikle hap kutuları dikdörtgenler prizması şeklindedir. Hap kutuları dedik ve bitirdik dikdörtgenler prizmasını. Geldik başka bir ilaç kutusuna benzeyen şeklimize.
Bu şeklimizin ismi kare prizmadır. Bu şeklimiz ismini nereden alır? 2 adet kare yüzeye sahiptir. Kare prizma denmesinin sebebi budur. Şekil olarak dikdörtgen prizmaya benzer ama onu ayıran özellik dikdörtgenler prizmasının bütün yüzeyleri dikdörtgendir. Kare prizmanın ise karşılıklı iki tane yüzeyi karedir. Şimdi ismi kare prizma. Kare prizma. Bu kare prizma kaç tane yüze sahip? Aynı küpteki ve dikdörtgen prizmadaki gibi 6 adet yüze sahip. Kaç köşeye sahip? Hemen tahmin etmişsinizdir. 8 köşeye. Kaç tane ayrıta sahip? 12 tane ayrıta sahiptir. Kare prizması başka bir ilaca benzer demiştik. Genellikle doktora gittiğimizde çocuklara verilen şuruplara benzer, şurup kutularına benzer, şişelerine değil, şurup kutularına benzer. Kare prizmanın özelliği budur. Bir sonraki geometrik şeklimiz üçgen prizmadır. Üçgen prizmada kare prizmayla benzeşen özelliği şudur. Kare prizma iki tane kare yüzeye sahiptir. İsmini ondan almıştır. Üçgen prizmada tahmin ettiğiniz gibi karşılıklı iki tane üçgen yüzeye sahiptir. O da ismini bu iki karşılıklı yüzeyden almıştır. Üçgen, üçgen prizma. Ancak kare prizmayla benzeşse de benzeşmediği yönler vardır. Kare prizmanın 6 tane yüzü vardır. Bakalım üçgen prizmanın kaç yüzü var? Karşılıklı iki tane üçgen yüzeyi var. 3 tane de dikdörtgen yüzeyi var. Toplamda 5 adet yüze sahip. Köşe sayısı 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın köşe sayısı da düştü. 6'ya düştü. Şimdi ayrıt sayısına bakalım. Üçgen için 3, karşı üçgen için 3 ayrıta sahip. Buraları da sayalım. 6 etmişti. 7, 8 ve 9. 9 ayrıtı vardır.
Üçgen prizmayı nerelerde görürüz? Üçgen prizmayı birçok yerde görebiliriz ama ilk görebildiğimiz yer çatılardır. Evlerin çatıları. Resim çizerken de zaten çatıları bu şekilde çizersiniz. Bir de bazı marketlerde büyük üçgen bir çikolata görürsünüz. Toblerone diye bir çikolata görürsünüz. Bademli. Üçgen prizma şeklindedir. Hemen diğerine geçelim. Son geometrik cismimiz. Son geometrik cismimiz silindir. Silindirin ismini yazalım. Silindir <clears throat> silindir iki tane <clears throat> üçgen prizma ve kare prizma gibi. Bu da karşılıklı iki tane aynı yüzeye sahiptir ama ismini oradan almamıştır. Niyeyse. İki tane dairesel yüzeyi vardır. Bir tane de dikdörtgen yüzeyi vardır. Bazen kare de olabilir. Dairelerin küçüklüğüne ve büyüklüğüne bağlı olarak. Şöyle diyebiliriz. İki tane daire şeklinde yüzeyi, bir tane de dikdörtgen şeklinde yüzeyi. Çünkü kare veya dikdörtgen olabilir. Yüz sayısı 1, 2 ve 3. 3 şeklindedir. Yüz sayısı 3'tür. Hemen şuradan dönelim, bir de silindiri görelim. Silindir de bu şekildedir. Silindir de bu şekildedir. Silindirin köşesi yoktur. Ayrıtı yoktur. Silindirde nerelerde rastlarız? Hemen kalemliğinizi, çantanızı açtığınızda Pritt marka yapıştırıcılar vardır. Burada görürsünüz. Tuvalet kağıtları silindir şeklindedir. Burada görürsünüz. Sobalı evlerde soba boruları silindir şeklindedir. Bazı oyuncaklarımızı ve saatlerimizi çalıştıran piller silindir şeklindedir. Bunun gibi kalemlerimiz silindir şeklindedir. Evlerimizdeki borular silindir şeklindedir. Birçok şekilde silindirle hayatımızda karşılaşırız. Bunu izledikten sonra gönderdiğim testi de kızım şimdi koşturarak bana bir tane krem kutusu getirdi. Evet, bu da silindir şeklinde bir kutu. Teşekkür ederim. Vereceğim, gönderdiğim soruları yapın. Soruları yaptıktan sonra ben çözümlerle ilgili küçük video, kısa bir video atacağım. Teşekkür ederim. Devam edin çalışmalara.